Bu dersimizde faiz problemleri ile ilgili örneklerimize devam ediyoruz. Bu örneğimizde bir banka dolara yıllık %8, TL'ye ise yıllık %50 faiz vermektedir. 1 doların 1,44 TL olduğu bir günde 1000 dolarını bankaya yatıran bir kişi bir yıl sonra parasını faiziyle birlikte çektiğinde zararlı çıkmaması için 1 doların bir yıl sonraki fiyatı en az kaç TL olmalıdır diye soruyor. Öncelikle arkadaşlar parasını dolar olarak yatırsın bankaya. 1000 dolarını yatıracak. %8 faiz veren bir bankaya bir yıllığına yatıracak. Böylelikle 80 dolar faiz kazanmış olacak. Yani toplam dolar olarak parası 1000 dolar artı 80 de faizden geldi. 1080 dolara çıkacak. Yani bu kişinin bir yıl sonraki dolar olarak miktarı 1080 dolar. Eğer bunu Türk lirası olarak yatırsaydı, öncelikle 1000 doları Türk lirasına çevirelim. 1 dolar 1,44 TL. 1000 dolar o zaman ne olacaktır? 1000 çarpı 1,44'ten 1440 TL'si var demektir. 1440 TL'yi TL'ye %50 faiz veren bankaya bir yıllığına yatırdığında bankadan kazanacağı faiz miktarı 720 TL olur. Böylelikle 1440 artı 720 eşittir 0, 6, 2160 TL olacaktır. Şimdi arkadaşlar eğer dolar olarak yatırsaydı 1080 doları vardı. TL olarak yatırırsa 2160 TL'si olacak. O zaman 1 dolar x lira olmalı ki 1080 dolar 2160'a karşılık gelsin ve bu kişi zarar etmesin. Buradan 2160'ı 1080'e bölerseniz x'in 2 olduğunu görürsünüz. Demek ki 1 dolar sene sonunda 2 TL olmalıdır diyoruz. Bir başka örneğimizde arkadaşlar. Bir adam 36 bin liralık bir araba almayı düşünüyor. Ancak sadece 12 bin lirası var. Bu adam %40 basit faiz veren bir bankaya parasının tamamını yatırıyor. Aracın fiyatı her yıl sabit kaldığına göre bu adamın en az kaç yıl sonra bankada biriken parasıyla düşündüğü arabayı alabilir diye soruyor bize. Şu anda adamın ne kadar eksiği var? Önce onu bulalım. 36 eksi 12'den arabanın fiyatından cebindeki parayı çıkartırsak 24 bin lira ihtiyacı var. 24 bin liraya ihtiyacı var. O halde parası olan 12 bin lirayı bankaya yatıracak. Bankanın verdiği faiz miktarı %40 ve T yıl yatıracak bölü 100 ve toplam 24 bin eksik olan parası kadar faiz gelmesini istiyoruz. Buradan sıfırları sildik. 12 ile 24'ü sadeleştirdiniz, 2 kaldı. Yani 4 çarpı T eşittir 20 oldu. T buradan 5 olarak çıkar. Demek ki parası bankada 5 yıl kalırsa arabayı alacak kadar parası olur diyoruz.
Bir diğer örneğimiz arkadaşlar. Bir adam parasını yıllık %30 yerine %40 faiz veren bir bankaya yatırsaydı 2 yılda 18 lira daha fazla faiz alacaktı. Buna göre adamın bankaya yatırdığı ana parası kaç liradır diyor. X lira yatırmış olsun. Öncelikle %40 faiz veren bankaya yatırdığında ve 2 yıllığına yatırdığında x çarpı 40 çarpı 2 bölü 100 kadar faiz kazanır. Bunu eksi diyoruz. Eğer %30 veren bankaya yatırmış olsaydı x lirayı x çarpı 30 çarpı 2 bölü 100'den %40'la yatırdığı miktar %30'la yatırdığı miktardan 2 yılda 18 lira fazlaydı. O halde bu x arasındaki fark da eşittir 18 olacaktır diyoruz. Buradan sıfırlarımızı silelim. 8x eksi 6x bölü 10 eşittir 18 olacaktır. Yani 2x eşittir 180 olacaktır. X buradan 90 olarak bulunacaktır diyoruz. Demek ki adamın bankaya yatırdığı ana parası 90 liradır diyoruz. Bir diğer sorumuz. Bir esnaf parasının 3 bölü 4'ünü yıllık %20'den geriye kalanını da %10'dan faize yatırıyor. Eğer bunun tersini yapsaydı, yani parasının 3 bölü 4'ünü %10'dan geriye kalanını da %20'den faize yatırsaydı 40 lira daha az faiz alacaktı. Buna göre esnafın başlangıçtaki parası kaç liradır? Başlangıçtaki parasının 4x olduğunu düşünürsek 3 bölü 4'ü yani 3x ve x olmak üzere parasını 2'ye ayırıyor. İlk durumda 3x liralık kısmını %20'den bankaya yatırıyor ve bir yıllığına yatırıyor. Bölü 100 olur. Kalan x liralık kısmını da %10'dan yatırıyor. Bölü 100. O zaman ilk durumda kazandığı faiz miktarı bu kadar olacaktır. Eksi diyoruz. Tersini yapsaydı, yani 3x'lik kısmını %10'dan bankaya yatırsaydı, kalan x'lik kısmını da %20'den bankaya yatırsaydı, kazanacağı faiz bu kadar olacaktı. Ve bu 40 lira daha az olacaktı. Yani x arasındaki fark eşittir 40 lira olacaktı. Buradan birer sıfır silebiliriz. Paydalarını eşit halde getirdik zaten. 2 kere 3 6x artı x bölü 10 eksi 3x artı 2x bölü 10 eşittir 40 olacaktır. Buradan 7x eksi 5x 2x bölü 10 eşittir 40 olur.
Yani 2x eşittir 400 olur. X buradan 200 olarak bulunur. Başlangıçtaki ana parasını soruyor bize. 4x lirası vardı. 4 çarpı 200'den demek ki toplam 800 lirası vardır diyoruz başlangıçta. Başka bir örneğimiz 2x artı 41 lira yıllık %40 faiz oranıyla bir bankaya yatırılıyor. 4 ay sonra 5x eksi 4 lira faiz getirdiğine göre x kaçtır diyor. Yatırılan para 2x artı 41 lira. %40 faiz veren bir bankaya yatırılıyor ve 4 aylığına yatırılıyor, dikkat edin. O halde 100 çarpı 12 diyeceğiz. Eşittir. Getirdiği faiz 5x eksi 4. Buradan x'i bulmaya çalışacağız. Öncelikle bir tane sıfır silelim. 4 ve 12'yi sadeleştirirsek 3 olacaktır. 8x artı 4 çarpı 41 eşittir 30 çarpı 5 150x eksi 120 olacaktır. Buradan 150x'ten 8x çıkartırsak 142x olur. Eşittir. 4 kere 1 4, 4 kere 4 16, 164 artı 120 olacaktır. Yani 142x eşittir 184, 284 olarak karşımıza çıkacaktır. Buradan x'in değeri 2 olarak bulunur diyoruz. Bir diğer örneğimiz, yandaki şekilde bir bankanın vadeli hesaplara uyguladığı yıllık faiz oranı belirleyen 5x artı y eşittir 50 fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre kaçıncı yılda bankanın uyguladığı yıllık faiz oranı %5 olur diyor. Şimdi burada elimizde 5x artı y eşittir 50 şeklinde bir denklem var. Dikkat edecek olursanız buradaki x yılı, y de faiz oranı yani yüzdeyi belirlemekte. Bana %5 olur dediğine göre y'nin değerini vermiş. 5 çarpı x artı y yerine 5 yazıyoruz. %5 olmasını istiyoruz. Eşittir 50 olur diyorum. Buradan 5x eşittir 45 olur. X'in değeri de 9 olarak bulunur. Demek ki 9 yıl sonra faiz oranı %5 olacaktır diyoruz. Bir diğer örneğimiz, yandaki şekilde bir bankanın vadeli hesaplara uyguladığı yıllık faiz oranını belirleyen y eşittir 20x artı 10 bölü x artı 10 fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre kaçıncı yıldan sonra faiz oranı %10'un üzerine çıkar? Burada faiz oranı y olduğuna göre y'nin 10'dan büyük olmasını istiyoruz. Yani 20x artı 10 bölü x artı 10 ifadesinin 10'dan büyük olmasını istiyoruz. X artı 10 burada pozitif olduğu için diğer tarafa atabilirsiniz. 20x artı 10 büyük olur 10x artı 100'den. Yani 10x'i bu tarafa, 10'u da bu tarafa alacak olursanız 10x büyük olmalı 90'dan diyoruz. X büyük olmalı 9'dan diyoruz. Yani 9. yıldan sonra faiz oranı %10'un üzerine çıkacaktır.
Bir başka sorumuzda ise arkadaşlar, yıllık enflasyonun %10 olduğu bir ülkede yıllık faiz oranı %21 olan bir bankaya yatırılan, bir yıllığına yatırılan parasını bir yıllığına yatıran bir kişinin yıl sonundaki alım gücünde yüzde kaç artma olur diye soruyor bize. Öncelikle enflasyona göre paradaki düşüşe bakalım. Alım gücündeki azalışa bakalım. Yani sizin 100 lira ile alabildiğiniz bir malı eğer yıllık enflasyon %10 sa bu mala %10 zam gelecektir demektir. Sene başında 100 lira olan bir mal sene sonunda 110 liraya çıkacaktır. Siz bankaya paranızı yatırdığınızda %21 faiz oranıyla yatırırsanız eğer bir yılına yatırdığınızda paranız 121 liraya çıkacak demektir. Buradan eğer paranız 110 lira olsaydı alım gücünüzde bir değişiklik olmayacaktı. Çünkü sene sonunda alabildiğiniz malı sene başında alabildiğiniz malı sene sonunda da alabiliyordunuz. Paranız 121 liraya çıktığına göre 11 liralık bir artış var demektir. Yani 110 lira olsaydı alım gücünüz değişmiyor. Alım gücünüz yüzde A artarak, bakın dikkat edin, yüzde A artarak 121 liraya çıkmış. Yani 11 liralık bir artış var alım gücünüzde. Buradan sadeleştirmeleri yapacak olursak 11'i 111'e böldünüz, 11 kalacaktır. Buradan 100 artı A eşittir 110 olur. A'nın değeri 10 olarak bulunur. Demek ki alım gücünüz %10 artmıştır diyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu dersimiz burada bitti. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.